Evet arkadaşlar, bugün beklenen Ömer'le versus serisi geldi. Biraz Road Dünya'ya ara verelim dedik ve ünlü Ömer'le versus atmanın zamanı geldi. Şimdi yan hatta Ömer var ama onun sesi size gelmiyor. Merhaba Ömer. Ömer'le şimdi girdiğimiz anlaşmada eğer üç maçın ikisini ben kazanırsam Ömer yüzünü gösteriyor. Abi bir de Kuzey var, Çeto. Ee, bu adam da önceki videomda e, yarasa flaması geldiğinde selam söylediğim dostum. Şimdi eğer maçı üç maçın ikisini ben kazanırsam Ömer'e yüzünü göreceksiniz. Ama eğer üç maçın ikisini ben kaybedersem veya üç maçın üçünü ben kaybedersem e, Çetin'in kulaklarını göreceksiniz. Umarım kaybetmem çünkü hem Çetin'i hem de kendimi gerçekten hani yaymak istemiyorum. Umarım Ömer'i yeneriz ve Ömer'in yüzünü görürüz, Çetin'in kulaklarını görmeyiz. Evet Ömer, ilk maçımız hangi mod olsun? Klasik deste savaşı yapmak istedi Ömer. <laughs> Evet, destemiz golem saldırısı bu şekilde ama destemizde golem yok. Bol şans Ömer. Bakalım karşımızdaki ne oynuyor? Evet, Logbait oynuyor. Sıkıntılı bir eşleşme bizim için, onun binasını düşünerek. Evet, gerçekten eşleşme çok kötü çünkü Tomruğum yok. Yalnız Mega Dal Kabuk iyi vurdu. Şöyle bir taza atalım. Şöyle bir de barbarlar, çünkü felaket kulesi atarsa roket atmaya iksir etmeyecek. Çok güzel. Felaket kulesini çarptım, barbarları vursun. Barbarlar için niye Valkyrie'm var senin peki Ömer? Ömer, barbarlar için niye Valkyrie'm var? Evet Ömer.
Yay. Phew. Gotcha.
Evet, buna atacak kart yok, o yüzden alev topu ve yani kuleye vurdu. Şu an sinirleniyorum. Şu anda Çetin gülmeye başladı ama merak etmeyin, merak etmeyin. Çetin gülemez çünkü eğer ben kaybedersem Çetin'in özel bölgesini yiyeceğim. Özel bölgesi de kulağı.
Balonla ufaktan destekleyelim, felaket kulesi atamasın. Ama her halükarda atar gibi geliyor. Bravo Ömer. Atlama lütfen buz ruhu. Şunu çarpayım bakayım, belki kuleye de vurur. Aynen. Bravo, teşekkürler Ömer. Ah be, eyvah, ikinci gelmedi. Köprüden prenses gelebilir. Mega minyonum hazır, bunu dediğim için atmayacaksın. Şöyle bir hamle yapacağım. Köprüden prenseslere karşı güzel bir cevabımız olsun. Yalnız fıçı gerçekten bizi bayağı zorluyor. Çünkü fıçı hiçbir şekilde cevabımız yok. Ve attığı prenses de gerçekten bizi çok zorluyor. Arkadan barbarlarımı böldüm. Evet, nasıl taz oynanır gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. Kusuruma bakmayın derken ne oluyor öyle? Yalnız bir şey diyeceğim, ben bunu alev topu atarım. Güzel, ufaktan vuruyorlar. Yalnız senin havaya vuran kartın kaldı mı Ömer şu anda elinde? Evet, kalmadı değil mi? Döndürdün mü? Son iksirini attın ama gitmedi. Ömer büyük hata yaptın. Ömer büyük hata yaptın ve maçı kazandıran hamle buydu. Çarptım şu şekilde. Ve ben kazandım ilk maçı. Bravo Ömer diyelim. Çetin, ben kazanırsam senin kulağın yayılmayacak. Orada bir yanlış anlaşılma oldu herhalde. Çünkü Çetin kulağını yayacağımız kişi Ömer'i destekledi. Ömer'i niye destekledi anlamadım. Evet. Belki de harbiden kulağın yayılmasını istiyordur Ömer'in söylediği gibi. Bravo Ömer diyelim. İlk maçı da böyle galibiyetle kazandık. Şimdi ikinci oyun modunda ben seçeyim. Çünkü ilkini sen seçtin. Bu senin için bir sorun var mı? Hiç sorun değil dedi. Çok güzel. Ben üçlü çekilişte oynamak istiyorum ve sana yolladım Ömer. Evet şimdi. Kendi destelerimizde. Tamamdır. Şimdi karşımızdakinin benim ana desteme korumalar anti olduğu için korumalar alacağını biliyorum. O yüzden şunu seçtim. Çok güzel bir defans kartıdır. Evet, karşımdakinin seçimlerine kulak veriyorum. Ömer uzak menzil kartlarını sever. Prenses aldığını düşünüyorum o yüzden. Evet, hiç güzel bir destem olmuyor. Güzel O P bir kart vermedi çünkü oyun hala bana. Sen domuz bin seçmişsindir. Hadi bir de seni seçeyim. Bir de bowling. Yani destemizden çok memnun değilim açıkçası. Ama sorun yok, ama sorun yok. Bol şans diyerek başlamada bana bol şans dedi. Teşekkürler diyeyim. Evet, küçük boyutunu çıkardığı için iskelet evrim döndürme çalıştım ama evrim yok. <laughs> Bakalım. Oo. Mükemmel bir cellattı. Tebrikler.
Cellat'ın konumu harbiden çok iyiydi. Yalnız bizim atıcının konumu hiç iyi değildi. Neyse bir şey olmaz. Şöyle elektroya dikkatini dağıtacağım. Oraya bir tık fazla iksir harcadım. O da arkadan çıkmayı tercih etti. Bakalım atak kartı elektro dev mi, havan mı yoksa domuz binicisi mi? Hep beraber göreceğiz galiba. Mızraklı goblinler. Atıcı kuleye bir tane vurmanı istiyorum senin. Eyvah, bizim için en kötü atak kartı. Kötü yakalandık. Hele oraya kartopunu atarsa sıkıntı. Lütfen bir daha vurma domuz. Neyse, hasar olarak öndeyiz de bayağı bir iksir harcadık. Ömer de tabi bunun farkındadır. O bombacıyla hepsini çok rahat bir şekilde toparlayacak. Yalnız arkadaki serseri bombacı öldürürse Ömer'in hiç planladığı gibi olmadı. Benim işime geldi. Evet, eyvah diye de karşılık verdi. Güzel, iki kulenin de canını oldukça indirdik. Bu maçı kazanırsam... O sert bir atak geldi. Bu nasıl bir atak kanka böyle? Elimi nereden biliyorsun? Evet, Ömer'e burada bravo diyelim çünkü eleman amanı sikeyim, yakalandık. <laughs> Yakalandık. Yakalandık beyler. Yakalandık. Elimi sikeyim. Yakalandık, koç binsi yapacak bir şey yok. Önüne geç onun, bombacı atabilirsin buraya sağ tarafta. Neyse biz de oğlum ne oluyor? Al bari o kuleyi, al bari o kuleyi. Tamam, sorun yok, sorun yok, sorun yok. Ama güzel yakalandık, o yüzden bravo diyorum. Evet, atıcının ne kadar kilit bir kart olduğunu öğrendik. Korumaları aldığını da tabii gördük orada. İskelet fıçısına iskeletlerine kartopu atacak çünkü elinde kartopu var ama ve lakin patlama hasarı beni tatmin edecektir. Evet, güzel bir tane vurduk. Mükemmel. Yalnız o cellat benim her türlü destem anti be. Ne sikeceğim cellata. Şöyle paket bırakalım. Ölmedi Crax'in manitalar. Aslanlarım. Ne yapıyorsun sen? Ha, ne yapıyorsun sen cellat? Of of, çok kötü oldu bu. Çok kötü oldu. Atakta kuleyi almamız lazım. Defans kartı yok. O kule benim. O kule benim. Bir tane daha vur. Aa, vuramadı. Sorun yok. Arkadan atıcıyla çıkıyorum. Oo bak, oraya normalde yıldırım atmayacaktım ama cellatı gördüğüm gibi atmak zorundayım. Şimdi ana kuleme doğru bir domuz binicisi atabilir. Onun için iyi mantıklı bir hamle. Hayır. Hadi atıcı, atıcı ona vurma, atıcı ona vurma. Neyse, elektro bizi destekliyor. Çok güzel, çok güzel. Lütfen bir daha vurma domuz binicisi. Eyvah, eyvah, eyvah. Ömer burada yapacağımızı anladı. Bravo diyorum. Orada atmadım ama atacaktım. Ömer de onu fark etti. Şimdi Ömer, senin bakalım büyük büyün ne? Şimdi oraya bir cellat gelebilir. Kartopunu atakta kullanmak istediğim için. Ah! Evet, bu biraz kötü oldu bizim için. Şimdi domuz gelebilir diye atıcımı attım.
Şöyle bir yıldırım. Bravo atıcı. Ona vurma atıcı lütfen. Sen de bunu konuşmuştuk. Atıcı sen de bunu konuşmuştuk. O şövalye vurmayacaksın. Orospu. Atıcı. Oh tamam tamam, çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel. Şimdi bir anda saldırmamız lazım. Ortadan Cracks'ın manitasını bıraktım. Koç Beast'i şöyle bıraktım. Atıcı destekliyor. Süper ilerliyoruz. Elinde kartopu yok. Atacağını tahmin ettim orada farkındaysanız. Defansif devrem, tebrikler. Şimdi gelen şeyi çok güzel savunmamız lazım. Ortadan cellat falan gelebilir. Vurma! İyi oyundu. Orada Ömer'in sol kulede bizi yakalaması gerçekten hani üst seviye bir harekette. Seni tebrik ediyorum Ömer. Bir birlik maç. Yine çekişmeli bir maçtı ama maalesef kazanamadık. Cellat bizi bayağı... Bu arada ertesi gün olmuş. Market yenilendi. Şimdi son maçta kendi destelerimizle diyorsun. Evet, hadi bakalım. Evet, ben Ömer'in destesini ezbere biliyorum galiba. O da benim destemi ezbere biliyor. O benimkini ezbere biliyor da ben de onunkini kısmen biliyorum. Bol şansa bol şans derim. Tamam. Evet. Yanlış desteğiyle girdi Ömer. Bu maç geçersizdir. Hemen kazanalım. Evet, sizin desteğiniz ve like'larınız benim hesabım için gerçekten çok onur edici bir şey ve sizin desteğiniz yüzünden ben videolar atarım Y K S senemde. O yüzden lütfen beni desteklemeyi, videolarıma like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer beni keşfetten görüyorsanız da ben Baran, komik bir içerik üreticisiyim. Clash Royale oynamayı seviyorum. Aslında çok da sevmiyorum. Sizler için oynuyorum. Buradan da Ömer'e tekrardan teşekkür ederim zamanla ayırıp benimle video çektiği için. Yalnız bir şey diyeceğim. Benim de destem büyülü okçu falan vardı ama. Allah Allah. Buradan mı seçiyoruz? Bir şey diyeceğim. Buradan da şey gözüküyor ya. Ha ben desteği ayarlayamıyorum. Burada da ejderhalı deste gözüküyor ama ejderha yok amına koyayım destede. Ne yapalım? Mega çekilişli oynayalım. Ha. Evet arkadaşlar, son maçta ufak bir plan değişikliği, mega çekilişli oynamaya karar verdik. Ve ben burada çok güzel kartlar görüyorum. Acaba sen görüyor musun? Yıldırım olmadığı için Yıldırım olmadığı için okçu kraliçeyi aldım.
Evet, cellat aldı. Eyvah eyvah. Güzel bir tercihti Ömer. Bu olsaydı geldi. Mega şövalye aldım. Evet, arkada chat'in garip sesler çıkarıyor. Kusuruma bakmayın eğer videoyu yansıyorsa. Hayır diye bağırıyor. Evet, chat'in çıldırdı. Kusura bakmayın. Adam Goblin nasıl korumalara vuruyor diye soruyor. Ben nereden bileyim chat'in? <laughs> Evet, aynı soruyu dört kere sordu. Ben gerçekten cevap bilmiyorum. Sorunun cevabını gerçekten bilmiyorum. Şöyle boşluk alacağım bakalım. Belki iş yapar. Ömer yaramaz almayı tercih etti burada. İskeletleri de hızlandıralım. Evet, güzel bir Mega Şövalye spam destesi tarzında yaptığımı düşünüyorum. Evet, atıcı, atıcı mak ant olan iki hatta üç kartı var. Neyse, sorun yok. Atıcıyı doğru zamanda kullanırsak başaramayacağımız bir şey yoktur. Ve Ömer bunu biliyor. Bakalım senin atak kartın ne olacak Ömer? Evet, Ömer'in çok bir atak kartı yok ama o boss haydutla ve diğer kartlarla köprüden. Evet, bu sefer toksikleşmeye mi başladık Ömer? Sen bilirsin Ömer. Ben yine sana bol şans diyeceğim. Umarım onu yanlışlıkla atmışsındır. Şey, iskeletlerimizi bırakalım. Yaramaz savunmak için. Evet, yaramaz nasıl bir kart yani? Vuramaz inşallah. Tamam, sorun yok, sorun yok. Sakin, sakin. Evet, internetin kötü olduğunu söylüyor. Ben de diyorum ki bu bir yalan. Bu bir yalan. İnternetin kötü falan değil. Bizim chat'in emojisini atalım. Evet, gerçekten şunu duymanız galiba video yansıttı çünkü kulaklığı dayadım. Sinirlenip sinirlenip duruyor. Ben iki x'i bekleyeceğim. iki x'de arkadan mega ile çıkacağım.
Çok mu sevindin? Evet arkadaşlar, kusura bakmayın yani videonun içine sıçıldı. iki dakikadır kimse kart atmıyor. O yüzden video zevki, seyir zevki artsın diye arkadan güzel bir mega şövalye maça başlayalım bakalım. O da arkadan atıcısını attı, tamam. Beyler çeto çıldırdı. Arkadan bir cehennem ejderi atacağım. O benim lafım. Götünün iksiri çıkıyor dedi. Eğer o elektriği öldürürsek havaya vuran çok büyük kartı kalmayacak. Çünkü cellat atma iksiri yok. Görünmez yaptım. Lan nasıl öldük? O nasıl öldü? Evet arkadaşlar, maçı kaybettik. Kanka bir şey diyeceğim. Sen niye oynamıyorsun? Seyir zevki azalıyor videonun. Amına koyayım, kart atarsam kaybedeceğim. Kartlarım birikti, birikecek amına koyayım. Niye oynamıyorsun kanka? Videonun seyir zevki olmuyor. Ha, amına neyse bir şey olmaz arkadaşlar. İnşallah bir şey olmaz yani. Oğlum bir şey diyeceğim. Benim şey nasıl öldü lan? Evet, buraya buraya gelek gel, gel, gelecek kartı ikimiz de biliyoruz. Teşekkürler dedi ama benim boşluğumun olduğunu hesaba katmadı. Hatta oğlum ona niye vurdun? Evet. Bu maçı bu arada videoya koymayacağım. Çünkü kanka orada ibne gibi bekledim, videonun seyir zevki gelsin diye oynadım amına koyayım. Sinirlendiğim için ata oh, iksiri yok lan. Atıcı gelecek ama son iksiriyle. Gelen atıcı öfke. Görünmez ol. Bravo kare. Mega düş. Evet, bu videoyu maça koymuyorum. İlk maçı sadece koyuyorum. Ve evet arkadaşlar, Ömer'i yendik. O yüzden kulağın, pardon bir dakika lan, kaybedersem kulağı yolluyordum. Evet.